Türkiye'de bir tek kişinin askeri olunur, o da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ben Zeydan Karalar olarak laik demokratik cumhuriyetin korunmasında, ilelebet payidar kalmasında ödenmesi gereken ne bedel varsa onu ödemeye hazırım. İlber hocamızı, tarihin ustasını dinleyelim.
Türkiye Cumhuriyeti rastgele bir cumhuriyet değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı müesseseleri ve bir cumhuriyet ahlakı, bir prensibi vardır. Ve en önemlisi milletin kabiliyetli bebelerinin okul görmesi lazım. Çukurova'nın sıcağında çalışan yoksulca bir çiftçi ailesinin çocuğu bir yerlerde okuyup mühendis oluyor, belediye başkanı oluyor.